Değerli takipçiler, Next TV Medya kanalında bugün de neredeyiz? Bugün Fosil Outdoor Cafe'deyiz ve çok önemli bir konuğum var. Hüseyin Koyuncu, nöropsikolog. Şimdi diyeceksiniz ki nöropsikolog nedir, kimdir, ne iş yapar? Benim aklıma ilk gelen nöroloji ve psikoloji geliyor. Hocam haksız mıyım?
Çok haklısınız. Benim lisansım psikoloji, yüksek lisansımı da nörobilimde yapıyorum. Bu iki alanı birleştirip klinikte bir nöropsikolog olma yolunda ilerlemeyi düşünüyorum. Davranış bilimleri psikolojiyle çok iyi açıklanıyor. Ancak bunun altyapısında ne olduğu nörolojiyle daha da iyi anlaşılabildiğini ve daha doğru aktarılabileceğini düşündüğüm için elimdeki iki fırsatı, iki gücü birleştirerek böyle bir şey ortaya çıkartmak istedim. Seanslara gelen insanlar da genellikle davranışlarını değiştirmek istiyorlar. Bunun da altında şu yatıyor. İki ihtimal var davranışı değiştirebilmek için. Önce düşünce kalıplarınızı değiştirerek davranışı değiştirebiliriz. Veya davranışı değiştirerek zaman içinde düşüncenin değişmesine sebep olabiliriz. Aslında tam olarak hem düşüncenin hem de davranışın değişebileceği nokta olarak bu nöropsikoloji tam olarak bir nokta atışı şeklinde oldu diyebilirim.
Şöyle bir şeyler duyuyorum ben. Bilmiyorum katılacak mısınız? Nöroformat diyorlar galiba. Yanlış mı duyuyorum? Hani beyni formatlamak. Bu nasıl mümkün oluyor?
Yani bu konuyla ilgili çok bilgim yok. Ancak kendi bilgilerimle birlikte birleştirdiğim zaman bunun pek mümkün olabileceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Şimdi beynimiz bir elektrik ağından oluşuyor ve bu bellek, hafıza dediğimiz şeylerin bunların silinmesinin pek imkanı yok.
Evet.
Daha öncesinde şizofreni tedavileri için beyne güçlü miktarda elektrik vererek bunu değiştirmeye çalışsalar da başarılı olamamışlar. Hatta bugün de insan haklarına aykırı olduğu için kullanılmıyor. Aslında bu unutulan, yani bir şeyin formatlanabilme ihtimali çok makul ya da bugünkü teknolojide çok imkanı olan bir şey değil açıkçası.
Yani illaki gerçi şu anda bilim, tıbben beynin daha yapısını çözememiş diye düşünüyorum ben. Niye böyle söyledim?
Çok doğru.
Rusya 2020 projesi vardı. Takipçilerim eğer Google'da search yaparlarsa yanlış hatırlayabiliyorum olabilirim diye şey yapıyorum. Rusya'da bilim adamları beynin yapısını inceliyorlar hocam. Beyinden bir kopyalama, hatta ruha kadar gidiyor bu iş tabii. O yüzden şimdi nöropsikolog dediğimiz zaman nöroloji de o alana giriyor.
Evet.
Bu mümkün mü? Beyin kopyalanabilir mi?
Yani beynin kopyalanma ihtimali şu an için milyarlarca ağ devre sisteminden oluştuğu için bunun kopyalanma ihtimalinin ben bugünkü teknolojide söz konusu olduğunu düşünmüyorum. Ancak ileriye dönük bununla ilgili çalışmalar olabilir. Tabii Rusya'da bunu Google'da paylaştığını da düşünmüyorum aynı zamanda. Varsa ellerinde böyle bir altyapı bile,
Rusya 2020 diye bir araştırsınlar, görecekler.
böyle bir altyapı varsa bile henüz bizimle paylaşılmasının bunun pek mümkün olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Bir sorum daha olsun size. Şöyle hani bilmiyorum tabii şimdi bu soru belki size şey gelebilir. Şimdi beyin muazzam bir organ.
Kesinlikle.
Yani beynin sizin de dediğiniz gibi beynin içerisine girdiği zaman belki 250 gram bir et parçası ama beyin hem vücudumuzu yönetiyor hem de düşünsel anlamda, zihinsel anlamda bizim hani levh-i mahfuz derler ya, o da bizim içimizdeki bir levh-i mahfuz gibi her şeyin yazıldığı, kayıt alındığı ve işte kayda alındığı, ne bileyim anılarımızın, yaşadıklarımızın bir şekilde datalarda biriken, biriktiren bir büyük bilgisayar gibi düşünelim.
Evet. Evet.
Bizi idare ediyor. Şimdi son zamanlarda özellikle bize de ulaşıyorlar. Zihin kontrolü mağdurları var. Bizi bulmaya çalışıyorlar. Neden bizi bulmaya çalışıyorlar? Biz geçmiş dönemlerde Burak İyilikçi kardeşimiz var. Ona da buradan selam olsun. Onunla birlikte böyle bir çalışmalar yaptık. Zihin kontrolü mağdurlarını ekranlara çıkartıp konuşturduk. Şimdi tabii bu konu biraz uzun ama zihin kontrolü nasıl olur hocam? Yani beyin nasıl kontrol altına alınabilir? Çok mağdur var bu konuda.
Yani bununla ilgili beyne bir çip takmayla ilgili böyle sansasyonel haberler muhakkak duymuşsunuzdur. Neuralink adı altında yapılıyor. Yapılmaya çalışılıyor daha doğrusu.
Çipsiz diyorlar hocam. Çipsiz diyorlar.
Yani bunu bilinçaltının formlarına verilen mesajlarla yapılabileceğini düşünüyorum.
Hı. Hı.
Ancak çok büyük bir mağduriyet oluşabileceğini düşünmüyorum. Şöyle örnek vereyim. Benim beynimizde aynı nöronlar var bakıldığı zaman. Tamamen bu öğrenmenin de altyapısında bunların çok etkili olduğu düşünülüyor.
Tamam.
Aynı nöronlar. Sizin daha önce deneyimlediğiniz bir şeyi ben karşınızda yaptığım zaman ya da bunu çok iyi betimlediğim zaman siz şu an çikolatalı bir pasta yediğiniz zaman beyninizde oluşan nöronal ağı ben şu an size tekrar oluşturabilirim. Yani siz yine onu yemeseniz dahi beynin oradaki o elektriklenmesi sayesinde yemiş kadar olabilirsiniz. Beyin bunu tam olarak algılayamıyor. Yani o ağı yaptığı zaman midenize bir pastanın girip girmediğini algılamıyor ki bu beyin içinde çok da önemli değil. Bunu derinleştirdikleri zaman zihin kontrolüne götürülebilir mi? Ya da bu durum sizde bir davranışa sebep olabilir mi? Açıkçası onunla ilgili çok bir fikrim yok. Ama bunun da çok makul olduğunu, çok yaşanılabilir olduğunu da bilmiyorum. Tabii <laughs> bahsettiğiniz arkadaşları da tanımadığım için onların deneyimleriyle de ilgili birebir bir çalışmaya henüz şahit olmadım ben.
Hocam size şöyle söyleyeyim. Yani eğer bana müsaade ederseniz, yani tabii ki izin verirseniz ben sizinle bu kişilerden birkaç tane arkadaşımızı tanıştırmak isterim.
Buyurun. Çok çok isterim, çok isterim o kıymetli deneyimlerini dinlemek isterim.
Neden derseniz, şimdi siz burada çok başka bir bakış açısıyla baktınız olaya. Çünkü ilminiz, bilginiz o yönde. O ilmin veya o alanın uzmanısınız.
Evet,
Ama şimdi biz öyle insanlarla tanıştık ki bize öyle şeyler anlatıyorlar ki hani elektromanyetik sinyallerden bahsediyorlar. Nöronlara etki eden sinyalize, işte burada bir istasyonun olması bile yeterli. Hani alıcı verici.
Evet.
O nasıl bir verici ise bu alıcı gibi düşünün. O şekilde müdahale edildiğini anlatıyorlar. Biz tabii kendimizce onların sıkıntılarına bir çare, yani bir çare olmaya çalışıyoruz ama şimdi inanın öyle etüt etmişler, öyle okumuşlar ki sizden benden bilgililer, affedersiniz.
Kesinlikle. Kesinlikle öyledir.
Öğrenmişler yani. Bana sinyalleri anlatıyor, elektromanyetik frekansları anlatıyor. Hocam diyor bizi çıkartın diyor, yani konuşalım. Ben de dedim ki uzmanla beraber olur. Hani ben araştırmacı yazarım. Ben de sizin gibi araştırıyorum. Ama işin uzmanına sormak lazım. Şimdi siz bu söylemleriniz ve bakış açınızda olay bir yerde tıkanıyor gibi. Ben şimdi sizi o arkadaşlarla tanıştırmak isterim açıkçası.
Evet, ben de tanışmak isterim. Sizin bahsettiğiniz gibi bu elektriksel, yani fizik kanunlarına göre bu elektrikle temassız dahi bir etkileşimin olması mümkün.
Temassız.
Şimdi siz bunu söylediğiniz zaman ben de bu yönden baktığım zaman evet bir temellendirebiliyorum. Ancak bunu ne için yapılacağını, yani o arkadaş neden etkilendi, niye onu etkilemek istediler? Buraya koyulan bir baz istasyonu diyelim, beni etkiliyor.
Aynen bu soruyu ben de sordum. Tamam.
Evet olabilir. Gayet manyetik alan oluşturur bunlar ve benim de konuşmanın başında bahsettiğimiz gibi tamamen elektriksel bir ağdan oluşuyor bu ve evet etkilenebilirim. Oraya o baz istasyonunu koyan adamın benden ne gibi bir beklentisi, ne gibi bir çıkarı ya da beni nasıl yönlendirmek istiyor? Da buraya neyin deneyini yapıyor?
Denek olarak mı kullanıyor? Neyin deneyini yapıyor?
Niye bu bölgede spesifik olarak bu bölgede yapılıyor? Niye Amerika'da değil? Niye Afrika kıtasında değil de İstanbul'da, Kadıköy'de bu yapılıyor? Niye sizi buldu?
Gibi gibi.
Gibi gibi pek çok soruyla.
Hocam şimdi sizler buraya geliyorsunuz. Burada akademik tarzda sanıyorum bir birliktelik var. Burada birbirinden değerli hocalarımız var.
Evet.
Biz de her hafta mümkün olduğu kadar Fosil Outdoor Cafe'ye gelmeye çalışacağız.
Evet.
Çünkü programımızın konsepti bugün de neredeyiz? Bu hafta burada oluruz, başka hafta başka yerde oluruz ama sağ olsun Murat İrfan Ağcabay hocamız da bize destek oluyor. Şunu sorarak son da vermek istiyorum. Sizi de fazla yormak istemiyorum.
Tabii.
Burada bu birliktelikte mesela neler yapabilirsiniz daha insanlığa faydalı olma adına?
Bizim amacımız bu kapıdan içeri giren bir danışanın muhakkak çözüm bularak çıkması. Bundan dolayı da alanında uzman pek çok farklı bir ekip oluşturduk. İçimizde rüya terapisi var. Bu tamamıyla bilinçaltı ile ilgileniyor. Hipnoterapi var.
Hipnoterapide <clears throat> bilinç altında farkına varmadan bizi etkileyen davranışlar.
İstem dışı davranışlar mı hocam?
İstem dışı, evet, yani bilinçsizce ve istem dışı.
İstem dışı. Nasıl oluyor hocam? Bende de arada sırada oluyor ama bilmiyorum, ben onu belki refleksvari görüyorum.
Olabilir. Şimdi tabii ben kendi bakış açımla yine bir nöropsikolog bakış açısıyla söyleyeceğim.
Hı hı. Tabii uzman sizsiniz yani.
Çocuklukta yaşanan, öğrendiğimiz bazı kalıpları devam ettiriyoruz.
Hı hı. Küçük bir örnek hocam.
Küçük bir örnek, çocukluğunuzda siz ailenizle mutlu ortamlarda çay içtiğinizi gördünüz ve siz her mutlu ortamda çay içilmesi gerektiğini düşünüyorsunuz ve mutlu bir anınızda tekrar çay içmek istiyorsunuz.
Tamam.
Halbuki siz gerçekten çayı seviyor musunuz? Sevmiyor musunuz? Yoksa mutlulukla çayı bağdaştırdınız ve hayatınızda bu şekilde mi ilerliyorsunuz?
Seviyorum diye mi içiyorum yoksa o anılardan, çocukluktan gelme bana hani kalmış olan bir davranış olarak mı içiyorum? O Hı.
Evet, yani o çocuklukta o 0-6 yaşın psikolojideki önemi de aslında buradan başlıyor. Orada öğrendiğiniz şeyleri yaşamınız boyunca farkında olmadan doğru olarak kabul edip ilerletiyorsunuz.
Evet.
Bunun kırılması ne zaman olur? Ancak yanlış olduğunu düşünürseniz ya da hayatınız aksarsa. Ya burada bir yanlışlık var gibi düşünebilirsiniz.
Evet hocam. Hocam ben çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Değerli takipçiler, Next TV Media Fosil Outdoor Cafe'deydik. Çünkü bugün de neredeyiz konseptimiz bu. Bugün de Fosil Outdoor Cafe'de Hüseyin Koyuncu hocamızla beraberdik. Nöropsikolog zaten açıklamıştı. Nöropsikoloğun ne olduğunu, ne demek olduğunu açıklamıştı. Efendim, haftaya bir başka videoda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler.